Artık satılık ilanlarında sahte ilan devri sona erdi. Emlakçılara ilişkinde yeni düzenlemeler hayata geçti. Yani artık satılık ilanlarında dolandırılma ihtimali giderek azalıyor ama yine de dikkatli olmak gerekiyor. Peki hangi değişiklikler var? Haberimize bakalım.
Sahte ilanların önüne geçebilmek için, manipülatif fiyatların önüne geçebilmek için, doğru değer haritalarına ulaşabilmek için bu ihtiyacın giderilmesi aslında planlanmıştı.
Sahte ilanların ve suni fiyat artışlarının önüne geçmek için yeni düzenleme hayata geçirildi.
bir Şubat itibariyle de satılık konutlar dahil olmak üzere, aslında satılık arsalar dahil olmak üzere tüm ilanlarda elektronik ilan doğrulama sistemi zorunluluğu uygulanacak.
İkinci el ilan platformlarındaki sorunların çözümü amacıyla elektronik ilan doğrulama sistemi kurulmuştu. bir Kasım iki bin yirmi üçten itibaren taşınmaz ilanlarında kimlik doğrulaması başladı. Sistemin ikinci aşaması olan yetki doğrulama uygulaması bir Ocak'ta kiralık, yedi Nisan'da satılık işyeri ilanları için zorunlu hale geldi.
Özellikle girilen ilanlarda oldukça sahte ilanlar vardı ve bu ilanlar aracılığıyla aslında vatandaşlar kapora dolandırıcılığına maruz kalabiliyor. Gerçekte olmayan ilanlar çerçevesinden vatandaşlara yerler pazarlanabiliyor.
Dolandırıcılar internet sitelerine yükledikleri sahte ilanlarla müşterileri kandırmaya çalışıyorlardı. İşte bakanlık bu yıl bunun önüne geçebilmek için bazı adımlar attı. İşte şimdi yapılan değişiklikle birlikte bir Şubat iki bin yirmi altı tarihinden itibaren artık taşınmazlar için yetki doğrulama zorunlu olacak.
Bunu giren bir emlak işletmesi ise mal sahibi tarafından aslında ilan verme konusunda izninin olduğu, mal sahibi tarafından girilen bir ilansa gerçekten mal sahibi ya da birinci derece akrabasının bu ilanı girdiği teyit edilmiş olacak.
Emlak işletmeleri sadece yetkilendirildikleri taşınmazlar için ilan girebilecek. İlan girişinde taşınmaz numarası zorunlu olacak. Sistem yetkiyi otomatik kontrol edecek.